Merhaba arkadaşlar, ben Ender Gamer ve bugün sizlerle nasıl Minecraft animasyon yapıldığını göstereceğim. Ben Mine-imator diye bir şeyi kullanıyorum, animasyon programını. Ve bugün nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet. Bunu on beş abone olduk. Biliyorum çok fazla bir sayı değil ama yine de on beş abone için bunu çekiyorum. Aslında serisi de gelecek bunun daha. Şimdi ilk başta bir karaktere ihtiyacımız var. Tabii ki. Şimdi bunun için zaten şu library hep açık olur başladığınızda. Böyle bir menü vardı. Şuradan Add tuşu. Ve buradan ne ekleyeceğinizi seçiyorsunuz. Biz karakter ekleyeceğiz. Evet. Steve. Bildiğimiz. Skin'i şurada gözüküyor. Şimdi diyelim ki kendi skininizi kullanmak istiyorsunuz. Şuradan skin default, yani default dediği şey s-, e, Steve skin oluyor. Ayrıca şuradan da şeyini değiştirebiliyorsunuz. Mesela Silverfish, Slime. Yani zaten onu seçmiştim. Mesela Ghast. Yani kendinizi böyle değiştirebiliyorsunuz. Enderman. Şimdi Human olacak ve şuradan Browse seçeneğinden kendi skininizi seçebiliyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi benim skinim. Çok güzel. Tamam. Şimdi bunu hareketleri nasıl ekleyeceğiz? Ben ilk başladığımda daha nasıl hareket ek-, eklendiğini bir sürü, yani bir süre yapamamıştım, anlayamamıştım. Şimdi şu altta timeline yazıyor. Karakter bir. Yani bizim karakterimiz şu anda adı karakter bir. Adını değiştirebiliyoruz. Mesela şuradan Ender Gamer üç yüz yedi. Şu anda Ender Gamer üç yüz yedi. Şu göz tuşuna basarsak kaybolur. O da bazı animasyonlarda işe yarıyor. Tamam. Şu başlamak için ilk önce şurada en uca tıklamamız lazım. Şurada bir küçük kare oluştu. Evet. Sonra yanında şöyle bir şey çıktı. Bu ne işe yarar? Şimdi biz buradan bunu hareket ettireceğiz. Yani mesela şuradan sol kolunu, aman sağ kolunu seçelim. Pozisyon. Buradan buraya getirebiliriz. Sonra şuradan rotating şöyle bir şey yapabiliriz. Bunların hepsi mümkün. Şöyle.
Değişik şeyler yapabiliriz. Ayrıca şuradan bending kısmından şey büküklüğünü ayarlayabiliriz. Yani böyle bir şey yapmamız mümkün. Ama ben bunu tabii ki yapmayacağım. Eğer yanlış bir şey yaptınız, böyle benim gibi saçma bir şey yaptınız, şuradaki geri tuşuna basarak en son yaptığınız şeyi alabiliyorsunuz. Evet. Daha iyi. Şimdi şuradan oka basarak geri bu menüye dönebilirsiniz. Şimdi ben bir düşman ekleyeceğim. Ama ilk önce elime bir şey vereyim. Add item, eşya. Ne vereceğiz? Ben diamond kılıç istiyorum. Şimdi diamond kılıç burada. Şimdi bunu nasıl yapıldığını hatırlamıyorum, onu söyleyeyim. Ee, yapmaya çalışacağım. Yine şuradan en başa tıklıyoruz. Şuradan hangisiydi? Bu değil. Yani neye bağlı olacağını e, bir şekilde seçebiliyoruz. Ancak şu an unuttum. Yani nasıl yapıyorduk? Bir şekilde yapıyoruz ama. Buradan büyüklüğünü değiştiriyoruz herhalde. Evet. Şuradan geri. Tamam. Şimdi bir saniye, hangisiydi ya? Unuttum. Ha, şuradan da herhalde. Evet. Tamam. Lock to parent diyoruz. Item bir. Item bir. Lock to parent. Parent şuradan neye bağlayacağımızı Ender Gamer üç yüz yediye bağlayacağız. Ve buradan right arm'a. Yani şu anda şu kola bağlandı. Şimdi şu anda isim verelim. Ee, yazmaya uğraştım. Evet, şu anda bunun hareketleriyle hiç uğraşmayacağız. Kolu oynattığımızda o da kendiliğinden gelecek. Şimdi tekrar şuraya basıyoruz ve bunun pozisyonu ayarlıyoruz. Bundan sonra başka hiç dokunmayacağız. Hep öyle duracak. Şöyle ayarlıyoruz yerini.
Şimdi bu karna girdi. Şimdi şunu şöyle ele ayarlayalım. Ha, yok böyle değil. Evet. Yani yaklaşık olarak böyle bir şey. Tam, tam böyle iyi bence. Şu an bu kolu oynatırsak şuraya gelip kolumuzu oynattığımızda bakın kılıç da bir, onunla geliyor. Çok iyi. Artık ona hiç dokunmamıza bile gerek yok. Şimdi kendimize düşmanı seçelim. Şimdi şuradan geri ayarlayalım. Ha. Şuradan ok. Yeni karakter. Ve o da zombi olacak. Evet burada. <laughs> Şekil zombi. Ha, kolum biraz öne çıktı, onu düzelteyim. Neyse yine zombiye de şuradan tıklıyoruz en başa. Ups, kolu ayarlı bu. Hala. Evet. Şimdi şu kolu bir ayarlayalım. Bizim kolu. Tamam. Şimdi geri zombiye gelip hepsini seçip şöyle. Evet. İyi. Şimdi biraz yaklaştıracağım. Şimdi zombi dibine kadar böyle gelmiş. Kollarını da şöyle kaldırmış. Bize geliyor. Ve daha da gerçekçi olsun diye şimdi gece yapacağım. Ok. Yani şuradan neler var? Aa neyse. Şimdi böyle gelmiş. Şöyle gece. Çok güzel. Beni de biraz yaklaştırayım.
Tamam. Zombiyi de biraz şöyle yapsak tam olacak. Evet. Şimdi şuraya basıyoruz. Yani istediğiniz yere olur. Ben şuraya basacağım. Kolunu havaya şöyle kaldırsın. Sonra zombi aynı anda biraz geriye gitsin. Şöyle. Ondan sonra o kolu şöyle çıksın. Tam böyle. Sonra bacaklarını da biraz gerçekçi olsun diye şöyle büksün. Ve şuradan da biraz bendingini de yapalım. Sonra şu bacağının da evet böyle yapalım. Ve bir saniye, burada niye o kadar yaptık ki? Ops. Şöyle biraz daha çıksın. Şurada ona geldiğimizde şöyle zombiye gelip onu biraz daha geriye itelim. Şu bu hangisi? Evet. Öyle. Sonra bacağını şöyle. Göğüsü biraz şöyle. Diğer kolu şöyle. Kafasını biraz şöyle. Ve diğer kolu da şöyle. Tamam. Sonra on beşe geliyorum. Ops, bu değil. Şuradan şu kolu indireyim. Zombi Kol kendisine şöyle geriye itsin. Biraz şöyle eğilsin. Karnını şöyle eğsin. Şöyle bacağın, diğer bacağını şöyle eğsin. Kafasını iyice yan yatırsın ve kolu da uçup gitsin. Evet. Sonra bu sefer yirmiye tıklıyorum. Yine yanlış kol. Şöyle ve zombi de şöyle biraz düşsün. Sonra bacağını da şöyle, kafasını şöyle yapsın. Diğer şu kolunu öne doğru getirsin ve şu kolu da gitsin. Tamam. Ve sonra yirmi beşte de o yine öyle dursun. Zombi biraz şöyle gitsin. Sonra şu kolu şöyle olsun. Şurası şöyle gitsin. Ve sonra bacakları da geri normale dönsün. Ups. Bacakları da geri normale dönsün. Ve sonra şöyle indirelim. Tamam. Biraz da şöyle beklesinler. Tamam, şimdi bakalım. Evet. Elimi kaldırıyorum. Aynı zamanda zombi geriye sıçrıyor. Ko-, e, bacaklarının hareketlerini görüyorsunuz. Kolu arkaya gidiyor. Kafasını yana çeviriyor ve kolu da onunla aynı, aynı yönde gidiyor. Ama şurada biraz durmuş. O biraz şey mantıksız gibi olmuş. Evet. Şurada ileri gitmemiş. Şimdi tam şurada ops. Tam şurada şu biraz daha ileri gitsin. Şurada da biraz ileri gitsin. Evet, orada öyle dursun. Şimdi nasıl? Evet, böyle çok daha güzel.
Evet. Bugün bunu yaptık. Karakterimiz kolunu kaldırıyor. Sonra e, vurduğu zombinin vurduğu kolu havaya sıçrıyor. Kendisi e, bütün hareketleriyle öyle oluyor işte. Şimdi buna bir de kamera efekti ayarlayabiliriz. Mesela kamera şuradan başlasın. Şu kamera tuşuna basıyoruz. Ve kamera baş, başladığında şurada olacak. Ve bitene kadar da şöyle dolanacak. Şimdi. Evet, bakın. Çok daha güzel oldu böyle. Ama orada kol girmiş içeriye. Onun kolunu ayarlayalım. Evet. Şurada nasıl? Evet. Şurada onu da ayarlayalım. Tamam. Şimdi bakalım. Bence çok güzel oldu. Eğer diyelim ki çok sevdiğiniz bir sahne oldu ve orayı da almak istiyorsunuz. Şuradan screenshot tuşu var. Diyelim ki ben tam şurayı çok sevdim. Tam burayı. Şuradan screenshot tuşuna basıyoruz eğer bulabilirsem. Ha. Export as screenshot. Bunu screenshot alıyor. Bastığınızda nereye gideceğini gösteriyor. Ben şuradan Minecraft'la ilgili resimlerimi buraya atıyorum. Buraya müthiş screenshot. Kaydet. Evet, bakın çok güzel. Aha, yukarıda on üç çıktı. Her neyse. Orayı belki sonra silerim. Evet. Şimdi bunu kaydetmek için şuradan Save As, yani Save Animation As şeyine tıklıyoruz ve buradan kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz. Nereye kaydedeceğim? Ben yine aynı yere kaydedeceğim. Buraya. Evet. Buraya bölüm bir animasyon kaydet.